Kuruluş amaçlarına değinen Milli Birlik ve Kardeşlik Federasyonu Genel Başkanı Ahmet Kabadayı da şu açıklamalara yer verdi.
Milli Birlik ve Kardeşlik Federasyonumuz bir sivil toplum kuruluşudur. 14 Ekim 2015 tarihinde Samsun'da kurulmuştur. Federasyonumuzu kurarken ilk basın toplantımda, ilk federasyonu tanıttığımızda şu sözlerle başladım basın arkadaşlarımıza. Federasyonumuz Tunceli'de Kemal Kılıçdaroğlu kadar Alevi, Osmaniye'de Devlet Bahçeli kadar Sünni, Diyarbakır'da bir Şehmuz kadar Kürt, İzmir'de Kibariye kadar Roman, Trabzon'da Temel kadar Laz düşüncesiyle kurduk. Bu ülkenin bütün etnik kökenleriyle, ırkıyla, mezhebiyle, rengiyle, diliyle, inancıyla ve diliyle asla ayrım yapmadan ülkesiyle ve milletiyle bölünmez bir Türkiye için yola çıktık.